Diyoruz. Merhaba, abone olun, beğenin. İyi akşamlar. Nissan Qashqai var burada. Çekiş farkı diyor. Şöyle çekeyim. Her gün gördüğümüz sokakta, her yerde gördüğümüz araba. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada evet Qashqai'miz var. Burada arkasını görüyoruz. Yani evet, burada şöyle. Burada Vakıfbank reklamı var. Evet. Motor özelliklerine bakıyoruz. Ağırlık 1530, bagaj hacmi 443'ten 1392, 235 50 R 19 jant var. 4x4, 0-110 saniye, 190 km son hız, 150 150 160 km ve 160 beygir, 270 tork. Fren mesafesi 44 45, depo kapasitesi 55, test tüketim menzili 700 km. Rakipleri Peugeot 3008, Toyota CRH. Arabanın artıları böyle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada Türk Hava Yolları'nı görüyoruz. Ve burada Honda Accord. Orta saha doldu diyor. Evet. Bu araba Türkiye'ye bir iki yıl oldu gireli. Evet. Burada görüyoruz. Accord Türkiye'de aslında bayağıdır 90'lı yıllarda çok vardı zamanla. 1.5 VTEC turbo benzin var bunlarda. Böyle içini görüyoruz. Böyle şeylerini görüyoruz. 190 beygir, 260 tork VTEC. Arabada böyle. Yakıyor, yakıyor. Burada da şeyler var. 570 lira bagaj hacmi, 1540 kilo CVT, 0-109 saniye, 190 beygir, 260 tork, 4 silindir, 16 subap, CVT, son hız 190 km hız, 235 45 18 jant. Burada donanım var. Ben şöyle çekeyim, söylemişim. Rakibi Peugeot 508 1.6 225 turbo Passat diyor. Burada artısı malzeme ve işçilik kalitesi, geniş yaşam alanı, eksisi eski hissettiren multimedya ekran ve düğme hassasiyetleri. Ben şöyle çekeyim. Uzunluğu 4 metre 90 santim, dingil mesafesi 2 metre 83 santim, genişliği 1 metre 86 santim. Ve şunu da şöyle çekeyim. Evet, geçiyoruz. Burada Mercedes C204 Matic'imizi görüyoruz. AMG diyor. Ben şöyle direkt çekeyim. Evet, şunları şöyle çekeyim.
Evet, arkada Abuzitli çalıyor arkadaşlar. Burada Peugeot 208'imiz var. GT.
Hangi oyun videosu çekeyim?
GTI ruhu diyor.
Arabalar
Evet.
bunlar var.
Böyle çek, böyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Nasıl olduğunu yazın. Peugeot artık çok sportif şeyler yapıyor. Bunlar da 1.2 130 beygir 230 tork var. 9 saniye 0 100 8 ileri E68 1160 kilo 311 litre bagaj hacmi 205 45 17 Michelin Preme ACA lastik var. Soğuk fren mesafesi 37, sıcak 39. Burada donanım marşları. Rakibi Hyundai i20, Renault Clio. Şöyle uzun 4 metre 5 santim, genişlik 1 metre 76 santim. Şöyle şeylerini de göstereyim. Test tüketim 5,5 litre yapmışlar. Ve yanında Hyundai i20 var. Hyundai i20'miz var. 1.4 MPI AT Elite Plus diyor. 1.4 100 beygir, yani bundan 20 yıl öncesinin aynı arabasının gücü yani. Şöyle çekiyorum. Uzunluk 4 metre 4 santim, genişlik 1 metre 75 santim, 1 metre 7 santim, 75 santim, depo kapasitesi 40, ağırlık 1130, 352 litre bagaj hacmi 1275'e genişliyor. Lastik 215 45 17, 1.4 100 beygir 135 tork 0-113 saniye 6 ileri otomatik, son hız 175 km hız. Burada Volkswagen Caddy var. Caddy hafif ticari kedi atağı diyor. Evet. Biraz dalga geçseler bile çok güzel araba. 2.0 TDI'ni görüyoruz. Yok. Evet. 120 beygir 320 tork 0-111 saniye 11,5 saniye 7 ileri DSG 1500 1600 kilo. Rakibi Peugeot Rifter, Ford Tourneo Connect. Böyle. Burada 1.5 atmosferik Toyota Corolla'mızı görüyoruz arkadaşlar. Motor güncellemesi diyor. Bunların evet. CVT 125 beygir 160 tork 0 11 12 saniye son hız 190, fren mesafesi 41 ile 42, uzun 4 metre 63 santim, genişlik 1 metre 78 santim, 50 litre bagaj hacmi, 50 litre depo kapasitesi, 1360 kilo, 470 litre bagaj hacmi. Şöyle yine göster.
Evet arkadaşlar, burada Mercedes S400 dizel var. Mutlak güven diyor.
Gelmiş.
Evet şöyle. Evet şöyle göstereyim. S400 gibi araba arkadaşlar yani.
Gelmiş Berat.
Evet böyle. Rakibi BMW 7 serisi Audi A8. Ben hemen şöyle göstereyim, hani detaylara girsek uzun oluyor. 330 beygir 700 tork 0-105 saniye 5,5 saniye son hızı 259 ileri otomatik 4x4 1310 kilo 550 litre bagaj hacmi böyle donanım 4 milyon TL'ymiş. 41 42 fren mesafesi böyle. Arabanın arkası böyle. Burada da adam var. Evet geçiyoruz. Eğlence garanti diyor. Garantili. Evet. Böyle. Bu Nissan Juke 1.0 dik. Böyle. İçi de böyle. Arkadaşlar bu gösteren arabaları artılan eksi, yani beğendiğiniz beğenmediğinizi yazabilirsiniz. 12 saniye 0 100 1.0 115 beygir 200 tork 225 45 R 19 lastik ölçüsü 1260 kilo 422 litre bagaj hacmi 3300 oluyormuş. 43 ile 44 metre fren mesafesi. Rakipleri Ford Puma Peugeot 2008 diyor. Şöyle çekeyim. Burada Volkswagen Caravelle Highline 2.0 Turbo 8+1 uzun şase D8 4 Mountain var. Evet. Ne uzun arabaymış be. Ben şöyle çekeyim. Evet böyle. Geçiyoruz. Burada 420i kupe var. Arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada DS7 var. Buradan Dacia Sandero Stepway 1.0 Turbo Xtronic var. Crossover hata diyor. Araba böyle. Okumak isteyenler için şöyle çekiyorum detaylarını. İçi böyle. Bu arabalar Renault ile ortak arabalar.